Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Şöyle ben bir yandan diğer fincanın kahvesini yudumlarken sizin fincan yorumunuza başlamak istiyorum. Sizler dilek tutun. Ben şurada gördüğüm şeyi göstermek istiyorum. Şu bakış, bakın şurada bir sinirli bakış. Alacağın karar ya da almış olduğun karar biraz böyle askıda kalmış ya da kalacak. Şu an hayatındaki kararla ilgili sana öfke duyan, bak öfke duyan bir yüz ifadesi burada, aynısı şurada. Bir yandan da şununla yüzleşeceğini gördüm ve hissettim sevgili Oğlak Burcu. Hayatınızda büyük ihtimalle ya gözlemlediğiniz zaman bununla yüzleşeceksiniz, etrafınızı gözlemlediğiniz zaman. Hani başkalarının hayatlarını gözlemlersin, İnsanlar kendi hayatları için birçok karar almıştır. Ezilmeden yaşamanın nasıl bir his olduğunu göreceksin. İnsanların kimse tarafından kırılmadan, incitilmeden ama sen kendinde bunun yapılmasına izin verdiğin için bir bakıma kendinle ilgili hayıflanıp üzüleceksin gibi bir görüntü var. Orada bir askıda kalma var, bir kararsızlık var. En hani şey derler ya, en kötü karar kararsızlıktan iyidir. Onu da yapmak istemez Oğlak Burcu. O yüzden yapmıyor olabilirsin. Hani kötü karar vermek istemiyor olabilirsin. İyice düşünüp taşınıp geleceğine ona göre yön vermek istiyor olabilirsin. Ya da herhangi bir işle ilgili, herhangi bir adımla ilgili, evetle ilgili, hayırla ilgili her neyse bu. Bu konuda çok derin düşündüğünü söyleyebilirim. Çünkü çok uzaklaşmışsın. Bak gördüğün gibi çok uzaklaşmışsın. Bu uzaklaşma sana doğru kararı verdirtecek mi? Gözlem gücünü kullanıyorsun. Orada sana kızmaları, incitmeleri ile bir yüzleşeceksin. Bak karşıdakilerin suratsızlığı, böyle cadılıkları, kötülükleri, herkesten uzak duruyorsun. Gördüğün üzere bak. Gördüğün üzere burada şu kısımda bir cadılık, kötülük, fesatlık, incinmişlik ama bu kişinin içerisinde bulunan, bakın bu bir kişi de olabilir, komple senin karşı tarafındaki sana bugüne kadar yaşatılmışlıklar olabilir. Ama buradaki durum seni kötü olmaya zorlamamış, sadece kararsız olma noktasında bırakmış. Kararsız olmuşsun, kararsız yani hala sana kötülük edenleri bırakıp bırakmama konusunda, onlara haddini bildirip bildirmeme konusunda hala kararsızsın. Onlar ne yaparsa yapsın sen kötü olmayı seçmediğin bir noktadasın.
Evet, şöyle biraz bu tarafına bakmak istiyorum. Evet, bana burada bu tarafta farklı göründü. Artık çok daha kararlı olacağın, ne yapmayı bileceğin, ne yapmak istediğinin artık bilincinde olacağın bir noktaya geleceksin. Yani ya böyle sil baştan hayata başlamayı seçeceksin. Yani birçok seçeneğin var ama şu an iki seçeneğe indirecek olursak şöyle anlatabilirim buradaki duyguları. Ya senin bulunduğun yerde devam edip yine görmezden gelip yine birileri tarafından incitilmeyi göze alıp veya işte bulunduğun yerde, bir de şöyle söyleyeyim, hayatta bulunduğun yerde mücadele ediyor olma kararı almak kişiyi bazen yıpratır. Bazen de hele ki Oğlak Burcu'nun hiç tavrı olmadığı için, biliyorum mesajlarda yazıyorsunuz işte ben şöyleyim böyleyim ama ben genel manada yorumluyorum. Tabii ki hepinizin yükseleni ya da güneşi, ayı farklıdır. Oradan etkiler alıyorsunuzdur. Haritanız farklıdır, etkiler alıyorsunuzdur. Yetişme tarzınız farklıdır, etkiler alıyorsunuzdur. Ya da tecrübelerinizden artık değişmişsinizdir gibi gibi. Ama Oğlan karakteristik yapısında şu var. Biriyle böyle dişe diş, başa baş, o insanı ezeceğim, ayaklarımın altında öyle çıkacağım kafası yoktur. Oğlak kendiyle yarışır. Oğlak tek başına tepeye çıkmayı seçer, yarışır. Kimseyi ezmeden tepeye çıkmaya çalışır. İşte oğlak budur. Hani bunu unutmadan hareket etmenizi tavsiye edeceğim. Aldığınız etkiler, yaşatılmış kötülükler her ne olursa olsun bizler bu yolda, bildiğimiz yolda, evet birileri de ya bir ve bütün olmayı da öğrenme, zaten oğlan imtihanı da budur. Birazcık da deneyimlemesi gereken budur. Burada bunu deneyimlerse biraz bir adım ön plana çıkıyor. Birlikte olmayı, bir ve bütün olmayı kabul edersen diğer insanlarla ve dünyayla ve bütünle, kolektifle bir ve bütün olmayı kabul edersen, paylaşmayı kabul edersen biraz daha karmalarını çabuk atlatabiliyorsun, çabuk dönüştürebiliyorsun. Onu da söyleyeyim. Ama burada gördüğüm kararında çok büyük bir netlik oluşacak. Seni üzen canın ciğerin olsa dahi gözün görmeyecek. Hani birinin ölüyor olduğunu bilsen bile gidip görmeyeceksin düşüncesi var. Ne diyeyim, iptal edelim diyeyim. Hani ölecek olan insanları görmeyi tavsiye ederim. Vedalaşmayı, ama burada öylesine büyük bir sizi incitmişler ki artık umurumda değil. Öldünüz mü, kaldınız mı, yaşıyor musunuz, yediniz mi, içtiniz mi, ne yaparsanız yapın umurumda değilsiniz tavrını takınacaksın. İşte yani o kadar uç noktalarda yaşıyoruz ki birçok iyi, birçok uçtayız yani. O yüzden söylüyorum, burada orta noktayı bulmak durumunda kalın.
Bu arada bakın şimdi kahve içiyorum, şöyle bir göstereyim. Bakın içerken yudumlarım nasıl akıyor görüyor musun? Hani diyorlar ya bilerek mi akıtıyorsun, bilerek mi akıtıyorsun diye. Bakın içerken böyle akıyor. <laughs> Nasıl içiyorsam. Kahve içmeyi bilmeyen falcı. <laughs> Evet, şimdi burada E harfi var, bir göz var, göz var altında seni uzaktan gözlemleyen, isminin harfinde, isminin içinde E harfi olan bir kişi seni uzaktan uzaktan gözlemliyor. Bekar olabilirsiniz. Belki sizi uzaktan böyle gözüne kestirmiş, dur bakayım bu hayatımın kadını ya da hayatımın erkeği olabilecek kişi mi diye seni uzaktan uzaktan gözlemliyor. Öyle bir his var. Orada bir aşk, evlilik, söz, mutluluk, nişan, evlilik enerjisi var, onu söyleyeyim. Dilerim nasip olur. Şu kısma bir bakayım. Biraz da şu toplulukta. Şöyle söyleyeyim. Şu bir timsah. Timsahın sırtında bir sürü insan var. Bilip bilmeden dikkat edin. Siz de o sırtına binmeyin o timsahın. Ya da binin, siz bilirsiniz. Ama binecekmiş gibi görünüyorsunuz. Şöyle ki uyarıda bulunayım. Bilmeden hani bir kurt var orada, bir timsah var. Hem kurt bakışlı hem timsah tipli, bilmiyorum, değişik bir durum. Böyle bilmeden birileriyle ortaklı bir iş yapabilirsiniz. Ortaklı bir yere gidiyor olabilirsiniz. Olur. Mesela bugün pikniğe gidersin. Hiç istemediğin biriyle pikniğe gidersin. Bilirsin onun nasıl bir insan olduğunu ama gitmek zorundasındır. Yani bu kadar açıklaması bu yani. Bilmeden de bilerek de yaptığın bir durumda bir iş anlaşması olur, imza olur, ortaklı bir iş yeri açarsın, gidersin onunla el el sıkışırsın, mecbursundur. Ya da partnerin o işe giriyordur, mecburen sen de eyvallah ediyorsundur. Ama burada hiç için rahat değil. Yani de diyorsun ki iş dünyası bu, hayat bu, ne yapayım, mücadele etmeyi öğreneceğim. Birazcık bu kafada olacaksın, onu da söyleyeyim. Şöyle bir zor açıldı. Eyvah eyvah, çok ağır geldi bana, hayır olsun. Şöyle bir sallamış olmaktan sonra şunu bir kenara alayım. Evet, şöyle de bir bakalım. Bu arada bugün Perşembe. Evet, dikkatim dağılıyor. Kediler ortalıkta geziyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bugün Perşembe olması gerekiyor. Tırnak kesme günü. Biraz sonra ben de keseceğim. Zenginlik enerjisi, bolluk, bereket. Zengin insanlar tırnaklarını Perşembe günü kesermiş. Cuma günü de sünnettir. Sünnet-i seniyedir. O yüzden niyet edin. Sınırsız bolluk, bereket ve zenginliğe, paraya niyet ediyorum. Yaradanım senden diliyorum diye tırnaklarınızı kesin inşallah bugün iyi olsun. Böyle de alışkanlık haline getirin. Ben son bayağıdır böyle alışkanlık haline getirdim. Dilerim kaçırmadan böyle devam edebilirim. Evet, şimdi şöyle bir bakayım istiyorum. İç kısmında neler var?
Aslında içsel olarak çok spiritüel, çok sezgiselsiniz. Çok sezgisel olacaksınız. Yani böyle sanki böyle yüzlerce kilometre ötedeki şeyi hissedebilecek kadar sezgisel ama bir o kadar da yüzeysel yaşamayı seçeceksiniz. İç dünyanızda kimin ne mal olduğunu, kusura bakmayın böyle konuştuğum için. Bakın şurada bu kişinin ne olduğunu biliyorsun ama böyle diyorsun ki tamam, ben kimin ne olduğunu, herkesin, senin, onun, bunun kim olduğunuzu çok iyi biliyorum artık. Hissedebiliyorum, iç dünyanızı biliyorum ama hayatta kalabilmek için, dimdik durabilmek için, paramı kazanabilmek, ben de varım demek ve yükselmek için birazcık yüzeysel yaşamayı seçeceksin sevgili oğlak. Yüzeysel yaşamanın faydası olduğunu düşüneceksin. Ve bundan dolayı <clears throat> pardon, ve bundan dolayı nankörlükleri, kötülükleri, fesatlıkları bir süre görmeyeceksin hissi var bu fincanda da. Şöyle söyleyeyim. Yani yine ayrı, bakın biraz önce ne dedik? Söz, ilişki, sevgi, dış kısmında onlar çıktı ama iç kısmında hissettiğim de şudur: bir ara verme var ilişkiye. Kiminle uyumlandık kolektifte bilmiyorum ya da kimlerle uyumlandık. Kimin enerjisi ağır bastı ya da kimlerin enerjisi ağır bastı. Ancak burada bir bakın şurada da tam bir oğlak <laughs> kafası var. Görüyor musunuz? Keçi suratı bak. Şurada şu surat, şurada da boynuzlar. Biraz fazla uzamış boynuzlar. Niye diyeceksin? Çünkü artık o kadar her şeyi duymaktan o antenlerin, o radarların o kadar büyümüş ki, o kadar her şeyi duyup görebiliyorsun ki. O kadar fesatlığı, sinsiliği, her şeyi fark edebiliyorsun ki. Ve bu fark edişler artık sana 3 maymunu oynatacak. Görmedim, bilmiyorum, duymadım mıydı, neydi o? <clears throat> Biraz 3 maymunu oynamayı seçeceksin. Bu seni bir süre ayakta tutacak gibi görünüyor, onu söyleyeyim. Kendine bir hedef belirlemişsin. İşte Eylül'e kadar, Ekim'e kadar, Kasım'a kadar şöyle yapacağım, Aralık'a ya da yeni yıla kadar şunu yapacağım diye bir hedef belirlemişsin. Tavsiyem odur ki bir ajanda alın elinize, bir defter alın, her neyse işte bir kağıt alın. Alın ve yazmaya başlayın. Hayallerinizi, hedeflerinizi ve sık sık o deftere baktığınız zaman sizi doğrultacak o defter ve diyeceksiniz ki ya evet ben bir daha, bir daha, bir daha, her düştüğünde bir daha karar vereceksin. Bir daha karar alacaksın. Onu da söyleyeyim. Yine 3 rakamı çıktı. 3 vakte kadar bir değişiklik var hayatında. Çok ümit bağladığım bir durum var. Yani diyorsun ki bana göre bile imkansız ama hayallerimin ötesinde olacak olan bu şey bana nasip olur mu? Gerçekten nasip edeceği için bunu sana hayal ettiriyordur yaratıcı. Onu da bil. Nasip ettirmeyeceği şeyi hayal ettirmez. İstediğin araba mı, ev mi, aşk mı, kavuşamayacağını düşündüğün bir insan mı? Neyi istiyorsan iste, bununla ilgili hayalini kurmaya devam et sevgili Oğlak Burcu. Onu da söyleyeyim.
Evet, burada bir tedirginlik var. Pardon. Burada bir tedirginlik var. Nasip kısmetle ilgili bir şüpheye düşmüşsünüz. Kazancınızla ilgili bir şüpheye düşmüşsünüz. Bir paranızı kontrol edememişsiniz. Bir ümitsizliğe düşmüşsünüz. Bolluk bereketin her yerden oluk oluk geleceği düşüncesi niye durdu sizde? Bunu düşünün. Birileri paranızı mı istedi, borç mu verdiniz, parasız mı kaldınız, paranız mı bitti? Yani burada kıtlığa odaklanmayın. Böyle sürekli bolluğa, paranın siz, yani neye odaklanırsan onu büyütürsün. Öyle değil midir? Mesela yemeği koyarsın ocağın üstüne. İkide bir şey dersin. Aa, dibi tuttu. Kesin tutmuştur. Kesin. Biraz sonra bir bakarsın koku gelmeye başlar. Evden çıkarsın. Kesin ütüyü açık, işte fişte unuttum. İşte şu ışığı açık unuttum. Suları da kontrol etmeme diyen insanlar vardır. Kesin onu öyle yapar. Yani o düşüncesiyle oluşturur, biliyor musun? Enerji gönderiyor. Hele ki ışığı açık unutmamışsa bile o ışığı açar. Bakın bu kadar uçuk kaçık konuşuyorum. Bazılarına öyle gelebilir. Enerjinle oluşturuyorsun. Kuantum bilenler vardır aranızda. Enerjinle o şeyi meydana getiriyorsun, oluşturuyorsun yani. Sen düşüncenle bir başkasının sana kötü ya da iyi düşünmesini de sağlayabilirsin. Tamam mı? Şöyle söyleyeyim, birilerinin hakkında kötü konuşmak sizin kıtlığınızı arttırır. Tamam mı? Biri sizin yanınızda dedikodu yapıyorsa mutlaka ya Allah bismillah deyin, kalkmaya çalışın oradan. Biliyorum çok zor kalkmak. Dedikodu yapılan yerden böyle hani şeytan bal sürermiş ya herkesin ağzına çok güzel gelir dedikodu yapmak. <clears throat> Bazen iradene hakim olamazsın ve konuşursun. Çünkü sende de vardır o dertten, sıkıntıdan konuşursun. Ama işte burada mutlaka kalkmaya çalışın, konuyu değiştirmeye çalışın. Büyük ihtimalle hani dedim ya az önce bir moraliniz bozulmuş, parasız kalmışsınız. Orada bir kıtlığın sebebi dedikodu gibi geldi bana. Dedikodu yapılmışsa helallik dileyin hayalinizde o kişiden. O kişi için bir kediye, köpeğe bir mama verin. Kuşlara bir şeyler verin. İşte bir şeyler yapın yani. Ya da bir ihtiyaç sahibi birine bir şey yapın ki o helalliği dilemiş olun hayalinizde. Yüzüne gidip söylemek biraz zor olabilir. Evet, dedikodu dedikodu çıktı burada, onu söyleyeyim. İnsanların nasıl bu kadar kötü olabileceğini aklınız almamış yani. Birileri birilerinin kuyusunu kazıyor. Siz de görüyorsunuz arkanızdan söylemediğiniz sözün üzerine 5-10 konulmuş, söylenmiş. Bunun karşılığında bile utancınızdan o sizin sözünüze 10 katıp söyleyen insanın yüzüne bile hala söyleyemediğinizi görüyorum. Şurada bir bakın balık var.
Biraz altta kalmış, karşı tarafta kalmış. Sizin biraz şaşkınlığınız var bak. Çünkü şaşkın, enerjin düşük, enerjini sömürmüş. Bak aura alanını kirletmiş, balığı da kendi tarafına almış. Bu az önce söylediğim burada da çıkıyor bakın. Birinin hakkında konuşmak ya da dinlemek, o konuya, o dedikoduya iştirak etmek demektir. İştirak ettiyseniz bile o kişinin dedikodusu yapılan ortamda siz de o günaha, o yanlış ortak oluyorsunuz. Hepimiz öyle yapıyoruz yanlış, yani bilip bilmeden ya da işte bir şekilde. Orada ne oluyor? O kişinin bütün kıtlık enerjisini üzerinize alıyorsunuz, iptal ediyorum. Kendi bolluk frekansınızı da o insana yolluyorsunuz. İşte açıklaması bu yani. Aslında dinimizde her şeyin o kadar güzel uygulanırsa insan hayatı o kadar güzelleşiyor ki işte bizler farklı bakıyoruz. Bazen o yüzden olmuyor olabilir. Şurada bir çığlık var bak. Şurada bir insanın çığlığı var. Çığlık atıyor ve burada bak nasıl savruluyor bu kişi. Artık hayatında çığlık atmak istediğin, yeter be yeter hayatımı mahvettiniz demek istediğim bir sürü insan var. Ama lütfen rica ediyorum. Çığlık atmadan, bağırmadan, tartışmadan önce estağfirullah el azim çekin. Gün boyu sinirlendiğinizde, şeytan size vesvese verdikçe estağfirullah el azim çekin. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim çekin. Bol bol çekin, çok iyi gelecek. Bakın denediğim bir şey olarak söylüyorum. Bu sizi böyle sakinleştirecek, sakin ve şeytanın bir oyunu olduğunu göreceksiniz. O sinirin, o öfkenin. Çünkü vesvese veriyor ve siz o vesveselere uydukça daha çok uyum sağlıyorsunuz ve kavgacı, dövüşçü bir insan olursunuz ondan sonra. Tamam mı? Burada bunu söyleyeyim. Şöyle tabağı da boşaltalım aynı zamanda. Güneşin bir doğuşu var tabakta. Hayatınıza bir ışık geliyor, bir güneş geliyor. Yani hani her karanlık günün ardından bir aydınlık vardır. Güneş doğar ya. Sabahı olur, o akşamın sabahı olur değil mi? <laughs> Yani 6 ay gündüz 6 ay gece olmayan bir yerde yaşıyorsanız, normal bir ülkede <laughs> yaşıyorsanız o yüzden sabahında mutlaka doğar. Bakın ortada gözler var. İsyanlar var, ikiye bölünmüşlük var. Ailenin bir taraf tutması olabilir. Sizin tarafınızı tutar. 4 kişilik, 5 kişilik bir aileyseniz bir bölünmeler görünüyor. Ama şöyle bölünmeler herkes ayaklarının üzerinde durabilecek şekilde kendini inşa edecek bölünmeleri. Hiç beklemediğin değişimler olacak hayatında, aile bireylerinde. Ya bir kenetleneceksiniz ya da bir başka bir yöne doğru savrulacaksınız. Her kim varsa hayatınızda, aile içinde saçını süpürge eden her kim ise o saçını süpürge eden kişi ayağa kalkacak ve asla ve asla o saçını bir daha süpürge olarak göremeyeceksiniz. Çok büyük bir mücadele, çok büyük bir kafa tutmaca görüyorum. Ama sizin burada hüzünlü oluşunuzun sebebini siz bilirsiniz ancak. Bakın şurada bir hüzünlüsünüz. Şurada bir sırtınızdaki şu şeyleri görebiliyor musunuz? Nasıl yüklenmiş? Biraz hüzünlüsünüz açıkçası. Yani konfor alanınızı terk etmek istemediğinizi hissettim. Bir yerden bir yere gitmek istemediğinizi, hayatı değiştirmek istemediğinizi, alanınızda kalmak istediğinizi, Az bulup huzurla yiyip içip hayatın huzurlu tarafını yaşamak istiyorsunuz ama üzgünüm, bu fincan sizin hani hayatın altını üstüne getiriyor. Bu da hayırlı bir şekilde. Bu kötü bir şey demek değil. Hayatında çok büyük yenilikler geliyor. Hayatında bak buradaki bir şey gibi tohum ekersin ya, bak burada tohum ekmişsin, artık filizlenmiş. Sen bir zamanın birinde bir dua etmişsin, birine bir hayır işlemişsin ya da bir şey olmuş ve şu an hayatın artık bambaşka bir yöne doğru evrilecek ve sen alamadığın arabayı, alamadığın evi, alamadığın altınları, alamadığın her ne varsa ödemeleri, alamadığın borçlar, alamadığın her ne varsa, alamadığın aşk, hak ettiğin aşk, hak ettiğin değer, hak ettiğin saygı, her ne varsa hepsini almaya gideceksin. Hepsini almaya, ama tek yolu karşında duran engelleri artık engel olarak görmemek. Ya engel değil onlar. Onlar sadece seni güçlendiren birer adım, üzerine bastığın birer diken, birer çalı. Bas üstüne yürü. Nasıl yürü? Hani bir partnerin mi sıkıntı çıkarıyor, annen mi çıkarıyor, baban mı çıkarıyor, çocukların mı, kardeşin mi, iş arkadaşların mı? Duyma, duyma. Hepsi yabancı dil konuşuyormuş gibi gelsin ve senin bilmediğin bir dili konuşuyormuş gibi. Evet haklısın de. Evet haklısın. Geçen bir yerde iyilik olsun diye 3 kişiye çalışma yaptım. Baktım birinin işte dedi ki ağzımda bir sürü yaralar var, öbürü bir şey diyor. Dedim evet Esma, yine yerine geldin. <laughs> Seni çağırmış yaradan, işte gel buradaki insanları iyileştir diye. Orada arkadaş çevremizde. En son biri böyle bir baktım uzaktan uzaktan izliyor, tamam mı? Dedim ki dur biraz sonra çıkar <laughs> ortaya. Sen o insanları şöyle yaptığında böyle yaptığında ben hiç, bir de onun iş yeri, yani onun işi büyüsün diye yaptığım bir şey. Sonra tabii saf sevgi yolladım. Dedim olabilir, bilmiyordur. Ne bilsin yani, ben kalben yaptım. O insanın ağzındaki yaraları iyileşsin, diğerinin öfkesi dinsin, diğerinin acısı dinsin falan diye işte. Çok şükür giderken o 3 çalışma yaptığım kişi de bana o öylesine sıkı sarıldılar, öylesine minnetle teşekkür ettiler ki gidişimle çıkışım bir olmadı benim oraya. Şöyle söyleyeyim, bana şey dedi o kişi. Ben böyle şeylere hiç inanmıyorum. Haklısın dedim, haklı olabilirsin, haklı olabilirsin. Ben onunla mücadele etseydim, sen ne bileceksin ki bilmem ne, sen biliyor musun ben ne emek verdim bu işi böyle bu hale ne gerek var ki o insana bir şeyi anlatıyor. Zaten o insan sana negatif tavırla yaklaşıyor, tamam mı? Ben o insanla oturup 3 saat o insanı ikna etmeye çabalasam kendimden ödün veriyorum. Yani niye ikna etmeye çalışayım ki? Ne diye ikna etmeye çalışayım o insanı? Zaten o bana düşmanca gelmiş, kötü kötü bakışla gelmiş. Ama ne oldu biliyor musunuz? En sonunda haklısın dedim. O konuştu, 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 konuştu. Eşim de yanımda. Ondan sonra şey dedi. Biliyor musun sen aslında bana bu çalışmaları bir yapsan aslında benim de çok şeyim var da. <laughs> Yani tavır o kadar önemli ki, takındığın tavır, duruşun. Zaten olaylar esnasında nasıl bir tavır takınıyorsan senin karakterin odur. Tamam mı? Bunu aklınızda tutun sevgili oğlaklar. Hayat bir mücadele ise bu mücadelede nasıl ayakta durabileceğini bilmeni isterim. Tavsiyelerim de bundan dolayıdır. Beni yeni tanıyanlara, kanalımıza yeni gelenlere selam olsun. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.